Sokaktan Al Haberi kanalından herkese selamlar. Sevgili dostlar, bugün İstanbul Bakırköy'deyiz. Bakırköy'deki vatandaşlarımıza gündeme dair sorularımızı soracağız. Lütfen videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olup beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. İyi seyirler.
Evet abi, ne konuşuyoruz?
Nasıl gidiyor gençler? Geçimler nasıl?
Geçim vallahi zor abi ya.
Neden?
Çalışmadan olmuyor. Neden?
Çalışmadan olmuyor zaten canım yani, onları söyle.
Ee, şimdi hem okuyorum hem çalışıyorum. Haftada altı gün okul. Şey altı gün iş.
Ha, okuyorsun.
Aynen öyle, üniversite okuyorum ben. Bu arkadaşımız da çalışıyor işte, ne yapsın? Geçimini sokaklardan karşılıyor.
Sokaklardan mı?
Aynen. Şarkıcı abi bu.
Ha, öyle mi? Sokaklardan dileniyor mu diyecektim. <laughs> Eyvallah.
Onu da yapıyordur o. Yani inşallah seneye ümidimiz var.
Hı-hı. Nedir?
Yani çok açık konuşmayalım, sonra belki bizi içeri almasınlar diye çok açık konuşmak istemiyorum şu an ama yani yapmayı düşünüyoruz bir şeyler seçim zamanı gelince inşallah.
Mezun olup iş mi bu?
Düzeleceğini umuyoruz. Bakalım baştaki gidince yeni gelenle de olacak mı olmayacak mı, bunlar belirsiz şeyler tabii.
Bir belirsizlik var.
Var abi.
Yeni gelen kim olmalı sence? Aklındaki...
Ya benim için herhangi böyle bir kafama yatan bir isim yok ama kimin geleceği benim için önemli değil aslında. Kim gelmiş kim gitmiş beni ilgilendirmez ama olacaksa iyi şeyler olsun. Olmayacaksa da böyle devam ediyor zaten. Yapacak bir şey yok.
Peki
Sen ne düşünüyorsun? Biraz da biz seni dinleyelim.
ya benim burada söylemem pek doğru olmaz.
Aynen öyle.
Ee, e, aynen Erdoğan'a vereceğim.
Çık dışarı. Terk et, meydandan çık. Tararım seni buradan.
Ee, bir genç olarak mesela yurt dışı düşünüyor musun?
Ya yurt dışı yok be abi.
Planların arasında var mı?
Bak, ülkemi bu kadar sevip bir o kadar da nefret eden bir gençlik yiyor şu anda bu ülkede. Çok seviyorlar ama bir o kadar da nefret ediyorlar. Çünkü hani insanlar böyle rahatça çıkıp dışarıda yemek yemiyor. Bir yemek şimdi baksana şurada tereyağlı ne? Kebap seksen lira yazıyor. Bir kebap seksen lira olur mu sence?
Hakikaten seksen liraymış lan kebap.
seksen <laughs> lira abi. Bir kebaba seksen lira para veriyoruz. Ne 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 olacak yani? E çıkmak isteyen de var. Ben istemem şahsen. Benim her şeyim kurulu düzenim var. Benim dilim dinim burası. Niye bırakıp gideyim? Milliyetçi bir adamım ama ülkeme aynen bir şeyler daha iyi olursa, daha gelişmeye yakın bir ülke, aynen öyle.
Sen kalıp düzeltmeyi düşünüyorsun. Çok teşekkür ediyorum. Kendine iyi bak.
İzlemeyi tercih ediyoruz.
Genel geçimleri soruyoruz. Nasıl gidiyor ekonomik durumlar diye soruyoruz.
Dün işten çıkartıldım.
Neden?
Ee, performans düşüklüğü dediler yani.
Ne dediler?
Performans düşüklüğü.
Performans düşük.
Evet. Ama üç aydır da çalışıyordum yani asgari ücretle. Ve o kadar çok iş vardı üzerimde. Aynen.
Peki ne iş yapıyordun?
Muhasebe.
Muhasebede Anladım.
Evet.
Peki şu anki durumlar nasıl? Nasıl geçinmeyi planlıyorsunuz? Ya da iş bulabilecek misiniz?
Ya işsizlik maaşıyla geçinmeyi planlıyorum ama kiracıyım. Ee, yani işsizlik maaşıyla hem kira ödeyip hem faturalar. Yani bir an önce iş bulmam lazım ama korkularım var yani dünden beri.
<sighs> Stresliyim yani dünden beri.
Anladım. O zaman e, şunu da sorayım size. Peki yarın bir seçim olsa aklınızdaki lider kim?
Hiçbiri.
Neden?
Yani çünkü e, hiçbirinin ülkeyi yöneteceğine inanmıyorum şu an başımızdakilerin.
İnancınız yok.
İnancım kalmadı hiçbirine. Çünkü hiç kimse verdiği vaatleri de yerine getirmiyor. Hani gerek belediye seçimlerinde bile olsun onları göz önünde bulunduruyorum hadi. Onda bile vaatlerini yerine getirmiyorlar yani. Öyle.
Hiçbirine güvenmiyorum.
Hiçbirine güvenim yok.
Peki çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Videoyu beğendiysen lütfen abone ol. Sen yoksan bir eksiyiz. Genel geçimler nasıl diye soruyoruz efendim.
Nasıl?
Genel geçimler nasıl efendim?
Zor.
Maddi durumlar, tencere kaynıyor mu diye soruyoruz.
Çok zor.
Neden efendim?
Bak bir simidi aldık, ikimiz paylaştık.
Yani yokluktan mı, zor durumlardan mı?
Yokluktan, vallahi zor durumlardan, yeminle söylüyorum.
Zor durumlar.
Zor durumlardan. Bir emekli maaşıyla benim yok. Emekli maaşım.
Nasıl efendim peki pazar market fiyatları nasıl?
Vallahi beş gün, beş haftadır, geçen ay bir kere gittiydik herhalde. O da pazara mazara gittiğimiz yok. Yani geçen sene bir domates sosu yapmıştım. Onu salça olarak kullanıyorum. Bir şeyler hediye geldi, kuru sap fasulyedir, odur budur. Onları bir, bir şeyleri değerlendirmeye çalışıyorum. Yoktan var etmeye çalışıyorum yani.
İdare ediyoruz.
İdare ediyorum.
Peki efendim faturalar nasıl efendim? Faturalar.
Ay o faturalar hiç sorma, işte yiyeceğimiz oraya gidiyor.
Çok yüksek. Şu anda doğalgazımız kapalı.
Borcunu ödeyemediniz efendim.
Ha yok değil de yani yak, yakmıyoruz yani.
Yani yakmayalım gelmesin diye.
Yakam. Tabii tabii yakmıyoruz yani.
Anladım. Ben de kapandı deyince eyvah dedim.
Ha ha yani kapattık yani. Ha. Yok kapattık e, kullan, kullanmıyoruz yani işte. Faturalar çok yüksek ya ama.
Ama tabii yani kullanmak istiyorsunuz tabii ki. Üşüyorsunuz illa.
Tabii ya.
Olur mu? Ben şeker hastasıyım, çok üşüyorum. Üşüyorum, yazık, kalkar kalkar çocuk gibi üstümü örter. Yani üşümesin diye üşüyorum, patik çorap giydiğim ayağıma, gece yatırken giyilir mi patik çorap? Yün çoraplarla yatıyorum. Ama doğalgazı yakamayınca mecburen bir şekilde ısın, yani başımı bağlıyorum üşümesin diye.
Allah sonumuzu iyi getirsin inşallah.
Yatağa yatarken tam tesisat kameraman gibi. <laughs>
Anladım efendim. Peki efendim şu an bu durumları düzeltebilecek aklımızdaki lider kimdir? Var mı aklınızda bir lider?
Vallahi
Allah hayırlısını getirsin kuzum başımıza.
beş, li, beş lidere güveniyorum yani. Yani demokrasiyi getirecekler inşallah Türkiye'ye yani. Güveniyorum.
Ee, muhalefet parla- kurulan muhalefet partisine güven.
Ha, İnü, ha, C H P'ye, ondan sonra şeye, İyi Parti'ye, bu beşli, beşli partiye güveniyorum. İnşallah demokrasiyi getirecek Türkiye'ye.
Geçimleri soruyoruz efendim. Nasıl gidiyor geçimler? Tenceremiz kaynıyor mu?
Tenceremiz kaynıyor. Her şeyimiz dört dörtlüktür. Ondan sonra ne diyeyim ben bilmiyorum ki. Ba- bazı insanlar çıkıyor konuşuyor ya, ben sinirden çatlıyorum.
Faturalarımız nasıl geliyor efendim?
Faturalar nasıl geliyor? Ben sanayi işletiyorum. Faturam dörde katlandı diyeyim ben. Yani o kadar bir yoksullaştık, o kadar bir yoksullaştık ki anlatamam yani. Yok böyle bir şey. Bu ne bu kadar bu zam? Niye yapıyorlar? Bazı gerizekalılar çıkıyor diyor ki muhalefet diyor zam yapıyor. Lan muhalefet mi başta var? Niye boş konuşuyorsunuz? Bir eskiyi bak İmamoğlu bir eskiyi kaç senedir zam yapamıyor. Hemen ona karşı geliyorlar. Bu insanlar karşı gelmiyor ya, ayaklanmıyor. Adamların da işine geliyor. Her gün petrola zam yapıyorlar. Her gün, her gün, her gün, her gün.
Saatlik değişiyor.
Ay yok böyle bir şey. Yemin ederim buraya gelip gitmekten benim altı yüz lira sadece yol parası tutuyor. Ben şaşıyorum yani. Bir çocuk getirip getiriyorum. altı yüz lira yol param tutuyor. Var ya ben hasta halimden çalışıyorum. Hasta halimden çalışıyorum. Ben aslında çok ben aslında çok şey konuşurum da kendimi frenliyorum.
Pazar market fiyatları nasıl efendim?
Pazara bak şimdi markete gidiyorsun ya. Bugün beş lira. Yarın gidiyorsun on lira. Ya ben anlayamıyorum yani. Her gün o etiketler değişiyor. Her gün. Her gün etiketler değişiyor. Hemen yağları tuttular raflarda. Ben zaten almıyorum o ayçiçek yağlarını da. Yağları hemen raftan hepsini indirmişler. Nerede dedim yağları ne yaptınız dedim. Abla bitti. Neresi bitti dedim. Siz sakladınız değil mi dedim. Hemen ertesi günü çıkarttılar. on lira zam koymuşlar yemin ederim. Bak Allah sizi inandırsın. on lira zam koymuşlar. Yok böyle bir şey ya. Yok böyle bir şey. Bugün saklıyor, ertesi günü çıkarıyor on lira farkla. Gittim, özellikle gittim şok markete baktım. Ben almıyorum şey ayçiçek yağını ama e, alan insan çok. Yani bilmiyorum ya bu, bu halimiz ne olacak bilmiyorum.
Nasıl düzelecek efendim? Bunun sorumluları kim? Nasıl düzelecek?
Ya sorunları kim? Beceriksizlikten yani her gün ne yaptıklarını bilmiyorlar. Bugün konuşuyorlar, yarın başka konuşuyorlar.
Market yöneticileri mi bunun sorumluları?
Ya market yöneticisi değil yani, onlara zaten serbestlik verilmiş. Onlar serbest edilmiş. Onlar da kendi kafalarına göre zam yapıyor. Anladın mı? Önlemek yok. İktidar ne yapıyor? Hani fırsatı verdi onların eline. Onlar her gün zam yapıyorlar. Adam utanmıyor, diyor ki et, et kuyruğu diyor. E, zam yaptık diyor kuyruktan dolayı. Lan niye kuyruk zam yapıyorsun sen? Bu insanlar ne yiyecek, ne içecek? Ne, ne, nasıl geçinecek? Ben onu anlayamıyorum. Yok efendim mango yiyin. Yok efendim şey yiyin. Nedir o? Manda yoğurdu yiyin. Nereden bulayım ben manda yoğurdunu, kaç paradır?
Da yok.
Ben neyle alacağım?
İçinde yulaf, Medine hurması ve çam balını da unutmayalım.
He, Medine hurması, he, Medine hurması alın. Ben Medine hurmasıyla nasıl yiyeyim geçineyim ya?
Bir ekmek kaç para olmuş, yemin ederim ekmek alamıyoruz ya. Kuru ekmeğe muhtaç kaldık. Mahsuni Şerif çok güzel söylüyor. Yiğit muhtaç olmuş kuru soğana. Vallahi kuru soğana muhtaç olduk.
Bu durumları düzeltebilecek isim kim efendim? Aklınızdaki lider kim? Nasıl düzelecek bu durumlar?
Vallahi şu an e, düzelecek mi düzelmeyecek mi bilmiyorum. Yani şu altı parti e, birleşip de bir şeyler yaparlarsa, olursa e, yani destekleriz yani onları.
Desteklerim diyorsun.
Eğer olursa, olmazsa da bilmiyorum yani. Allah gayra. Allah gayra. Ha benim oğlum mesela bana sürekli kızıyor. Sen diyor buradan beni tutuyorsun, beni buradan tutuyorsun diyor. Ben yurt dışına gideyim diyor. Buradan diyor geçim yok. Burada evlenemiyorum diyor. Yemin ederim çocuğumu evlendiremiyorum, otuz beş yaşında. Neyle evlendireceğim? iki yüz bin lira olacak ki sade düğün yapasın. E bunun takısı var, bunun eşyası var, bunun bilmem nesi var. Neyle yapacağım? Neyle yapacağım? Bir, bir dul kadınım ben zaten. Kirada oturuyorum. E kiraya baksana, ben oğlumu, yemin ederim benim oğlum asgari ücret alıyor. Oğlumu kiraya koysam üç bin lira, üç bin beş yüz liradan şey var, e, kira. E benim çocuğum ne yiyecek, ne içecek, aldığı karısına ne yedirecek? Karı diyecek ki beni çaya götür, beni kahveye götür, ben kafeye götür. O zaman o çocuk nereye götürecek?
Peki biz bu gençleri nasıl tutacağız efendim?
Neyleri?
Nasıl bu gençleri nasıl tutacağız? Yani hepsi gitmek istiyorlar ya. Ne yapacağız biz bu? Çok tehlikeli bir durum.
Tutuyor. Zaten sürekli benim oğlan bana kızıyor. Ben gideceğim diyor. Ben bana diyor para ver diyor. Ben gideyim. Nereden bulayım oğlum?
Çok tehlikeli değil mi efendim? Yani bütün gençler giderse biz burada ne yapacağız?
E, te, ya gençler tabii ki yani biz gençlerimize, öğrencilerimize terörist diyoruz yani. E, yarın öbür gün bu çocuğumuzu biz pışpışlamazsak, bu çocuğumuza destek vermezsek bu ülkemizin başına kimi getireceğiz? Mecbur biz kendi çocuklarımızın buradan tutacağız. Çocuklarımıza terörist demeyeceğiz. Ben Şirinevler'de akbil dolduruyorum. Suriyeli geldi oradan akbilin şeyine düğmeye bastı. Ben de ne yapıyorsun dedim. Diyor ki sana yardım ediyorum. Niye bana yardım ediyorsun dedim. Meğer o paramı oradan yirmi liramı kartıma yüklememişim. Döndüm dolaştım, yok kaybolmuşlar. İyi ki de kaybolmuş. Ee, elime geçirseydim saçını başını yolardım, belki daha kötü olurdu. Yani gir, yüklenmemiş. O yirmi liram gitti. Onlar demek ki geri alıyorlar orada. Nasıl yapıyorlarsa. E buna nasıl sahip çıkmıyorlar? Oradaki güvenliklere söylüyoruz. Diyor ki biz polislere söylüyoruz diyor. Şikayet çok diyor. Biz polislere söylüyoruz diyor. Bir şey yapmıyorlar.
Ha. E, kadının bir tanesi gitmiş şeyin Kılıçdaroğlu'nun resmini, Meral Akşener'in resmini oradan almış bir şeyler vuruyor, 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 vuruyor. Soruyor, diyor ki niye vuruyorsun diyor. Bunlar diyor P K K diyor. E, onu AK Parti'ye yapsınlar ya, hemen tutuklarlar, hemen soruşturma atarlar, hemen içeriye atarlar.
Adalet kimlik soruyor yani.
Ya adaletimiz zaten sıfır, sıfır zaten.
İsme göre değişiyor yani.
Adalet sıfır, sıfır. Sıfıra sıfır. Yok, adalet yok zaten. Adaletimiz olmadığı için zaten biz böyle kötü durumdayız.